Selamünaleyküm. 2007 sonrasındaki Bravo'ların enjektör memeleri ve kütüğü komple 1.4 16 valflere ait. Böyle enjektörün de yakından görüntüsünü alalım. Enjektörünün kodlarını da çekelim. Şimdi sitede bunu görüyorlar. Olup olmadığına inanmıyorlar. Hadi dedik bir de videosunu çekelim. İnsanları ikna etmek için, dolandırıcı olmadığını ispat etmek için yaptığımız işlere bak. Elimizde var ürün. Adam inanmıyor böyle bir ürünün sende olduğuna. Var arkadaşım, buyur. Bravo. 2007 sonrasında çıkan 1.4 16 valflerin komple enjektör kütüğü ve enjektör memeleri set olarak. Yani ben şu işi layığıyla yapmaya çalışırken insanların böyle tavırlarına gerçekten bazen ayar oluyorum. Yani var işte, var. Senin hayal edemediğin şey benim rafımda var. Buyur arkadaşım. Orijinal sıfır ürün. Ve bunu da böyle sitenin altına video olarak koyacağım. Buyurun. Enjektör kütüğümüz. Enjektör memelerimiz. Tesisatı üzerinde. Evet. Bu da bu kadar.